Biliyorsun Mahsun, kainattaki bütün karmaşayı yaratan şey nedir?
Nedir devrem?
Artık toplum olarak kössel ayakkabı giymiyoruz.
Boş ver bir tane. Hiç nefesini tüketme, bizden hiçbir şey olmaz.
Yo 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 yo. Dikkat ettiysen kauçuk ayakkabı icat olduğundan beri insanoğlu sinire kesti. Elektriğini toprağa salamıyor. İfridin pici etti bizi, ifridin pici.
Değişik bir kuram. Ama zaten kauçuk iyi bir şey olsa adı kauçuk olmazdı ki.
Concıksın sen, concık.
Zekanın ve güzelliğin muhteşem uyumuyuz bence.
Tavşanı yiyek mi?